Herkese merhaba. Bugün süper bir şeyle geldim. Hep beraber lavanta örüyoruz. altmış tane çok sık olmayan zincir çekiyoruz. altmış zinciri tamamladıktan sonra tepe noktasını yapmak üzere altı tane zincir çekiyoruz ve altmışıncı zincirimize bas-, batıyoruz. Daha sonra tekrar bir altı zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bunu sadece bir kere tepe noktasında yapıyoruz. Daha sonra altı zincir çekiyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. altı zincir çekiyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. Böyle kıvrıla kıvrıla büyüyen bir lavanta oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi örerken biraz zor ama bittiğinde çok güzel bir görüntüsü oluyor. Gördüğünüz gibi elimizi alıyoruz ve kıvırıyoruz ki o lavantanın görüntüsünü verebilmek için. Ben sabitlemek olarak çöp şiş kullandım. Siz farklı materyallerde kullanabilirsiniz. Çöp şişe doluyoruz ve daha sonra istediğimiz sayıda yapıp buket haline getiriyoruz ve sevdiklerimize hediye ediyoruz. Evimize dekorasyonunda kullanıyoruz. Farklı renklerde yapabilirsiniz. Kolay gelsin.